Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Akvaryumumuza bir sıkıntı var. Büyük mü küçük mü şu an için bir şey diyemiyorum. Ama bunu sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle normalde kendim şu anda yapıp sadece güzel taraflarını da paylaşabilirdim ama bence asıl eksik olan kısımlar bu kötü görüntüleri ya da ufak tefek de olsa ya da büyük de olsa küçük de olsa her neyse sorunları nasıl aştığımızı vesaire paylaşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu şu anda bir diatom süreci atlatıyor bitkili akvaryumumuz. Bu gayet normal. Aslında Dark Start yöntemini bayağı uzun da tuttum. Demek ki buna rağmen de diatomlar vesaire baş gösterebiliyormuş. Akvaryumun emiş kısmında da gördüğünüz gibi her yerde acayip bir şekilde kahverengi alg diyebileceğimiz şekilde diatomlar var. Şöyle daha bir yakından gösterebilirsem sizlere. Evet, Lobelia cardinalis minilerinin üzerinde gayet güzel bir şekilde kendini belli ediyor. Şu anda camların mesela temizlediğim kısımlar değil de tam altta kalan dip kısımlarda da kahverengi olarak kendini gösteriyor. Bu bitki de kahverengi yeşile dönüyor yavaş yavaş. Yani bunlar sıkıntı değil. Ne yaparak bu süreci atlattığımı sizlere göstermek istiyorum. Şimdi gözüme çarptı mesela. Arka tarafta tam termometrenin altında şöyle kahverengi yeşil şekilde diatomları görebiliyoruz. Bu jiletle temizleyemediğim yerler. Yani kalmışlar. Kahverengiden yavaş yavaş yeşile dönüyor. Bunları ben nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Doğrusu budur, yanlışı budur falan vesaire gibi şeylere hiçbir zaman girmedim. Girmiyorum da. Ben nasıl yapıyorum onlardan bahsediyorum. Şimdi bu durumlarda arkadaşlar bunlar korkulacak bir şey değil. Yapacağımız şey ölü yaprakları elimizle budayıp taze yaprakları ekmemiz lazım. Nasıl yani ölü taze? Mesela şu gördüğünüz alt kısımların çoğu ölmüş. Üstte kalanlar da tazeler. Yani yeni çıkan sürgünler. Onları budayacağız. Alt tarafları çıkarıp atacağız. Bu tarz Lobelia cardinalis mini, Alternata reineckii mini, işte bu tarafta Guayana var. Bunların da şu iki kısım özellikle mini türlerde yani budayıp da tekrardan çıkmalarını beklemek bayağı bir zaman alabilir. Küçük bir makas yardımıyla ölü yaprakları budayıp taze yaprakları bırakabiliriz. Neden bunu özellikle yapıyorum? Çünkü bu tarzda diatomlar genelde ölü yapraklarla başa çıkabiliyorlar. Taze yapraklara kolay kolay gelemiyorlar. Yani onlar daha dirençli oluyor. Bu süreçte en büyük yapılan hata da acaba gübreyi mi fazla girdim, acaba C ikiyi mi fazla girdim vesaire vesaire gibi şeylerde insanı düşündürüp hataya düşürebiliyor. Akvaryum ne kadar stabil giderse o kadar bitkiler için iyi. Nasıl yani? Mantıken söylüyorum daha iyi anlatabilmek için. Yani bir ortama yeni adapte olmaları için eğer o ortam sürekli değişirse, mesela kendimizden örnek verelim. İşte sıcak bir ülkeden soğuk bir ülkeye gittiğinizi düşünün. Hep soğuk olursa ona göre kendimizi adapte edebiliriz. Ama bir gün öyle, bir gün böyle, bir gün öyle, bir gün böyle vesaire olursa ne oluyor? Hasta oluyoruz. Direncimiz düşüyor. Umarım anlatabilmişimdir. Yani her zaman stabil gitmekte fayda var. Ben gübreyi azaltayım, işte alg gitsin, ben ışığı düşüreyim, işte saatini vesaire falan gibi şeylerde. Hatta ben normalde işte bu videoda şu an O N F'i taktığımı bildirmek istiyordum aslında.
Onunla birlikte bu durumu da size anlatmak istiyorum. Vivid'ler çok güçlüydü. Yani bu algleri Vivid'ler de tetiklemiş olabilir. doksanlık akvaryumu iki tane Chihiros R G B Vivid gerçekten çok fazla. Yani bununla baş edebilmek kolay değil. Ama tek sebep de bu değil tabii ki. İşte akvaryumun yeni olması en büyük etken. Soil'i ilk defa kullanıyorum. Şimdi şundandır bundandır da diyemiyorum. Sadece gayet normal bir şey olduğunu, diatomun gayet normal bir şey olduğunu size belirtmek istiyorum. Normalde iki tane Chihiros R G B Vivid asılı iken ışıklar saat öğlen on birde açılıp öğleden sonra on altıda yani dörtte kapanıp beş saatlik bir süresi vardı. C ikide ışıklar açılmadan bir buçuk saat önce açılıyor. Işıklar kapanmadan yarım saat öncesine de kapanıyor. Şu anda O N F Chihiros R G B Vivid iki tane iki tane Chihiros R G B Vivid'den düşük olduğu için güç olarak aydınlatmayı yarım saat geriye çektim. beş buçuk saate yükselttim. Şu anda aydınlatma beş buçuk saat açık. Karbondioksit vesaire her şey aynı. bir buçuk saat önce açılıp yarım saat öncesinde de kapanıyor. Şimdi sadece şu bitki üzerinde genel her hepsinde ne yapacağımı sizlere göstermek istiyorum. Elime bir adet makas alıyorum. Bu makas da Attalos'un makas cımbız setinden ucu eğimli olan makası. Şöyle sağlam olan bir tane Sao Paulo'yu kesiyorum. Yukarıya atıyorum. Yine aynı şekilde sağlam olanı kesiyorum. Yukarıya atıyorum. Böyle böyle devam ederekten taze olan yaprakları budayıp eskilerini atmamız lazım ki daha fazla alg sorunu yaşamayalım. Evet, şimdi bu işlemi böyle sizi bekletmek istemiyorum. İlk önce bir bu diyeyim. Ondan sonra kökleri çıkarken tekrardan devam ederim. Evet arkadaşlar, işimize yarayacak kısımları budadık. Şu anda gördüğünüz gibi altta kalanlar tam çöpe gitmeye hak eden türlerden diyebiliriz. Budadıklarımız da bu tarafta. Şimdi bitkileri topraktan sökerken çok dikkat etmemiz gerektiğini de vurgulamak istiyorum. Şu yöntemle yaparsanız daha az zayiat verebilirsiniz. Yani toprağı daha az bulanık yapabilirsiniz. Bir ileri bir geri şekilde yavaş yavaş şu işe, şu hareketle topraktan kökleri çıkarabilirsiniz. Yani bunu direkt çekecek olsan suyu bulandırır. Mesela bir tane de direkt çekeyim, nasıl olacak? Evet, gördüğünüz gibi maalesef ki bulandırıyor böyle. Evet, ben şimdi bu kısımları her hepsini yapabildiğim kadarını bir yapayım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Sao Paulo'ları komple söküp attım. Aslında bunları istersek sıfırdan da budayıp, yani toprağı sıfır şekilde budayıp yeni, yenilerinin çıkmasını da bekleyebiliriz ama ben aklımdaki düzeni olur da bozar diye korkusuyla çöpe atmayı tercih ettim. Şimdi şöyle eğik bir cımbızla daha rahat çalıştığım için bunu tercih ediyorum. Uzunları şöyle arkaya. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum da bu Sao Paulo'yu normalde gayet güzel bir şekilde kırmızıydı Vivid'deyken aydınlatmayı değiştirmeden önce. Şu anda yeni çıkanlar yavaş yavaş tekrardan yeşile dönüyor. İşte sebebi bitkiler yüksek ışık altında farklı forma giriyorlar. Düşük ışık altında farklı forma giriyorlar. Yani R G B olduğundan vesaireden değil. İki tane Vivid doksan santimlik akvaryuma gayet yüksek geldiği için bitkilerde farklı duruma gelebiliyorlar. Sao Paulo'lar tamam arkadaşlar. Şimdi şu tarzda işte sadece yapraklarını kesip tekrar güzelleşmesini bekleyeceğimiz bitkilerde de özellikle beni yormadan budama yapabileceğim makas olarak bunu tercih ediyorum. Sadece basıyoruz. Gayet güzel bir şekilde de kesiyor. Bu da yine aynı şekilde Attalos'un cımbız makas setinden olan bir makas. Onu da şöyle göstereyim. Evet. Yaprağın halini şöyle bir yakınlaştırayım. Yaprak bu şekilde. Burası uzun sürecek. Ben bunu da bir halledeyim. Tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, bu Lobelia Cardinalis Mini ile Alternanthera Reineckii Mini'nin yapraklarını tek tek keserken aklıma geldi. Zaten ben bunları kısadan uzuna budamam gerektiği için şimdiden hepsini kökten bir sıfırladım. Daha bir kolayıma geldi. Arka tarafta Pogostemon stellatus vardı. Onları da böyle başlarında temiz olanları aldım. Geri kalanını komple budadım sıfırdan. Bir de öyle denemek istedim. Yani burada yaptığım gibi değil de köklerini atarak değil de bir de kökleri kalsın. Sağlam zaten. O taraftan da siyanoların nasıl çıktığını gayet iyi görebiliyoruz. Bunları da temizleyeceğiz su değişimi yapmadan hemen önce. Şu an temizlemeyeceğim. Su değişimini yarın yapacağım için yarın jiletle temizleyip öylelikle bir su değişimi yapacağım. Evet arkadaşlar, Pogostemon stellatusları da tekrar yerine ektim. Şu andaki tankın görünüşü bu. Yarın da tankın geri kalanı bu sağ tarafı elden geçireceğim. Özellikle bu bayağı bir bakım istiyor. Bilmiyorum tekrardan ekebilir miyim, ekemez miyim? Aslında dış filtreyi de bir temizlemek lazım. Gerçekten şu metal filtreyi aldığıma da pişman oldum. Bakımı çok zor. Hala akvaryum kurulumundan beri bir bakım yapamadım. Çünkü yerinden oynatmak inanın çok zor. on beş litrelik olan modeli bu. Arada bir de böyle hava atma problemi var zaten. Yorumlarda da daha önce de belirttiğim gibi okuduğum kadarıyla pompası bayağı bir sorunluymuş. Herkes kutuyu beğeniyor ama pompayı beğenen yok. Maalesef ki her pompada olmuyor. Bu, bu motorlar genellikle sump motoru olarak kullanıldığı için emiş kısmından alacağı taraflarda böyle bir bağlantı olmuyor. Olsa da buna uyumlu olmuyor. Bayağı bir uğraş falan gerekli. Bunu zaten yakın zamanda söküp bir sonraki kurulumda, yani yakın zaman dediğim bir sonraki kurulumda söküp Oase Biomaster Thermo sekiz yüz elli kullanacağım. Onun da ısıtıcısını şu an buraya söküp bağladım. Bakalım nasıl çalışıyor bizlere gösterecek. dört yüz watt olduğu için de dik şekilde koyamadım. <laughs> Bayağı uzun. Yani akvaryumda ısıtıcı görüntüsü gerçekten hoş bir şey değil. Umarım anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Yarın tekrardan kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ertesi günden tekrardan merhabalar. Bu arada su sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Şu anda direkt ozmoz cihazımızdan su değişimini yapıyorum. sıfır P P M çıkıyor bu arada. Reçine de bağladığımızdan beri hala sıfır. Bütün bitkileri budadım. Pogostemon helferi hariç ve şu Alternanthera Reineckii Lila hariç geri kalanlar hepsini budadım. Şu andaki son durum bu. Filtreyi temizledim. Hortumları, cam boruları vesaire aklınıza gelecek her şeyi temizledim. Filtreyi de burada çıkarır çıkarmaz meraktan bir tarttım. Şu an yan tarafta gördüğünüz gibi yirmi dört kilo çıktı. Yani bunu taşıyıp banyoya <laughs> götürüp temizlemesi çok ayrı bir eziyet. Çünkü tutacak bir yeri de yok. Şuralarından falan tutuyorum. Motordan tutsam kırılır korkusu da var. O yüzden bayağı bir zorladı beni ama yapacak bir şey yok. Bu arada bütün şu toprağın olduğu camlara sağ, ön ve sol tarafı arka hariç her yere de A P T fix yaptım. Şu bu kadar sıkmış oldum. Şu şırıngayla üç defa yaptım. Bu da kaç mililitreymiş? yirmi dört yirmi beş mililitre. Camlarda acayip bir şekilde siyano başlayacaktı yoksa bu taraflara da başlayınca bayağı bir zor oluyor zaten. Bitkilerin üzerine de sıktım. Çok fazla oldu aslında ama su değişimine güvendiğim için bir de içerisinde canlı vesaire de yok. Tehlikeliyse de denemiş oluruz. Size de bilgi veririm daha sonrasında eğer bir şey yaşamış olursam. Şu anda filtre vesaire kapalı. Suyu çünkü buraya kadar boşalttım. Şu an komple yeni su olacak. Filtre de yeni. Her şey yeni olmuş oldu yani. Umarım bu defa siyanodan kurtuluruz. Şimdi filtrenin emiş kısmına kadar su geldiği için filtreyi tekrardan bir başlatacağım. Şuradan vanalarını kapatmıştım. Onları açtıktan sonra filtreyi kumandasından aktif hale getiriyorum. Evet. Şu an en düşük seviyesinde çalışıyor. Bu arada elyaf da öyle bir dolmuştu ki içerisinde tuhaf tuhaf kurtçuklar vesaire de vardı. Böyle kırmızı renkte falan. Onları da eğer çekip çekmediğimi hatırlamıyorum. Çektiysem zaten görüyorsunuzdur. Bu arada şimdi çok ses oluyor. Ben su dolunca tekrardan devam ederim. Evet arkadaşlar, akvaryum suyu tam olarak doldu. Isısı da istediğimiz ayara geldi. Şu anda yirmi üç derecede. Bütün su düzenleyicilerdi, bakterilerdi vesaire her şeydi. Bu arada bakteri ekstra olaraktan şöyle açayım bir göstereyim dolabı. Prodibio Biodigest üç adet kapsül kullandım. Evet, şöyle üç adet kapsül kullandım. iki tanesini direkt böyle filtrenin emiş kısmına döktüm. Bir tanesini de akvaryumun içerisine öylece bıraktım. Ondan sonra şu A P T'nin su düzenleyicisi olan A P T Pro, normalde bu çeşme suyu kullanılan akvaryumlar için öneriliyor. Ağır metalleri ve klor, kloramini falan tutuyor. Ona rağmen yine de ekstra bir faydası olur diye onu da kullandım. Az önce de zaten bahsetmiştim. A P T Fix'i komple bu soil'in olduğu cam kenarlarını hem sağ, o ön ve sol tarafa kullandım. Ayrıca bitkilerin üzerine ve toprağa vesaire de kullandım. Biraz fazla kullandım ama bu aralar su değişimini sıklaştırabiliriz. Normalde haftada bir yapıyordum. Şimdi üç günde bir yapıp yani haftada iki kere yapar devam ederim. Ayrıca ozmosu da kullandığımız için A P T Sky G H minerali de ekledik. Bir de şu Arca Aquatics'in, şu an burada değil, onu bakteri olduğu için dolapta tutuyorum. Arca Aquatics'in de Nit Out iki olan serisi var. Onu kullandım. Bu arada şu an ekrana yansıyacak mı bilmiyorum ama böyle küçük küçük kurtçuklar şu.
Küçük küçük kurtçuklar baya baya çok. Şöyle dipte de var. Ha, bunlar zararsız zaten, içerisine balık falan girse hepsini yer. Ha bu arada balık demişken yakında bunları da tanka bırakırım. Bunlar da gayet güzel bir şekilde alg yiyorlar. Özellikle yavru olanlar. on adet yavru var zaten elimizde. Onları da bırakırım. Sonrasında yakalamak falan sorun olacak ama mecbur, yapacak bir şey yok. Ona da bir yöntem buluruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kısacası anlatmak istediğim, alg bitkili akvaryumların olmazsa olmazı. Önemli olan ne yapacağımızı bilmek. İlk başta bilmesek de zamanla tecrübe edinebiliyoruz. Ben de burada sizlere zaten tecrübelerimi anlatıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa bu konuyla ilgili yorumlar kısmında sorun ya da söyleyin. Tavsiyeleriniz vesaire de olur. Sadece sormak istedikleriniz ya da aklınıza takılanlar değil de Hasan işte şurasını şöyle yapsaydın daha iyi olurdu ya da şöyle olsaydı vesaire gibi, anladınız siz beni. O tarzda fikir alışverişleri de her zaman yapalım. Bu arada aydınlatmadan çok fazla fa- bahsedemedik. Zaten daha önceki akvaryumlarında da görmüş olduğunuz bir aydınlatma. O N F The Flat One doksan askı tipi bu. Bunların bir de ayaklı olan modelleri var. Ama bir kere askı tip L E D'e alıştıktan sonra ayaklı tipler kullanmak çok zor oluyor. Yani böyle bakım sırasında vesaire her yere dokunabiliyorsunuz. Aklınız bir yerde kalmıyor. Ondan dolayı rahat oluyor. O N F şu anda seksen beşe on beş olarak açık. Yani nasıl seksen beş on beş bilmeyenler için söyleyeyim. seksen beş beyaz, on beş mavi. Çünkü bu ledin içerisi mavi ve beyaz olarak iki led. Şu anda da görüyorsunuz mavi ve beyaz. Bunun bir de Plus olan modeli vardı. Onu satmıştım. Bu ilk çıkan modeli tekrar şu an ekrandaki. Plus olan modeli de sarı ve beyaz olarak geliyor. O lümen olarak da bundan daha yüksek. Neyse, şimdilik durum bu. Aa, bu arada unuttum. Bu Proserpinaca palustris'ler erimişti. Kahverengi olmuştu, yani çürümüşlerdi. Onları da söktüm, attım. Burada zaten elimde iki, iki tane fazladan in vitro vardı. Bir in vitro'yu gördüğünüz gibi temizleyip yıkayıp tekrardan, yani jellerini yıkadım. Tekrardan buraya ektim. Umarım bu defa bir şey olmaz. Ve daha önce de bahsettiğim gibi tekrardan bu Pogostemon decanensis'ler yine kötü oldular. Bilmiyorum. Umarım bu defa düzelirler. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Ben Instagram'dan takip etmek isterseniz her zamanki gibi link açıklamalar ve yorum kısmına sabitliyorum. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi hobiler.